Gülcan Ulucan'ı uğurlamak için toplanmış bulunuyoruz. Çalışma hayatı boyunca hastalarına hizmet etmiş, çalışma arkadaşları tarafından sayılan, sevilen arkadaşımızı elin bir trafik kazası sonucu kaybetmiş bulunuyoruz. Onu özverili çalışmaları, güler yüzü ve yardımseverliğiyle hatırlayacağız. Nazilli Devlet Hastanesi ailesinin başı sağ olsun. Tüm ailesinin, dost ve yakınlarının başı sağ olsun. Hemşire kardeşimiz Gülcan Ulucan'ı, Gülcan Ulucan'a Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Ailesine, çalışma arkadaşlarına, tüm sağlık camiasına sabırlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Bu merhumeye olan hakkınızı helal edin. Bu merhumeye olan hakkınızı helal edin. Bu merhumeye olan hakkınızı helal edin. Bu bi bereketi Kur'an-ı Azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alem. Bağışlamazsan dünyada da ahirette de onun Hazreti Kur'an yüzü su hürmetine bu merhumeyi ve bizleri affeyle. Muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi güzel yurdumuzu bayrağımıza, dinimize, vatanımıza nurdan ödemeyi nasip eyle. Ya Rabbi bizlere Kur'an'ı rehber eyle. Peygamber
Merhume Gülcan ablamıza, hanımefendiye dünyalık haklarınızı helal ediyor musunuz efendim? Helal ediyor musunuz efendim? Helal ediyor musunuz efendim? Rabbim bu helal
Doğru gidiyor değil mi böyle?
جند من السماء وما كنا منزلين على العباد ما رسول إلا كانوا به يستهزئون. كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Rahmetullah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Şu anda kendisine son vazifemizi yapmak üzere toplandığımız merhume kardeşimize karşı dünyevi ve uhrevi bütün haklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? Yüce Rabbim helalliklerinizi kabul eylesin. El Fatiha. Allah rahmet eylesin.